Ayaz Bey, bu zarf size geldi.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bana bir şey yollama, beni arama, sesini bile duymak istemiyorum.
Zarfı açtın mı?
Açmadım, açmayacağım da.
Niye aradın o zaman?
Bunları söylemek için.
Benim de sana söyleyeceğim bir şey var Ayaz. Madem zarfı açmayacaksın, o tokat için özür dilerim.
Ay Monika Hanım, ben bunu bitirip çıkayım olur mu? Ya çünkü biliyor musunuz şimdi akşam yemek yapmam lazım. Ütü de vardı. Hatta bir ton bulaşık bırakıp çıktım ben sabah.
Sen bayağı ev hanımı olmuşsun. Nasıl gidiyor evlilik?
Yani tabii bir yerden sonra o büyük aşk yerini alışkanlığa bırakıyor. Ama ne yapalım böyle sevgi, saygı, birlik, beraberlik yuvarlanıp gidiyoruz. Gidiyoruz da. Ay Monika Hanım ben niye böyle konuşmaya başladım? Rutine mi bindi benim evliliğim yoksa? Ay ben umutsuz ev kadını mı oldum Monika Hanım? Evlilik aşk öldürüyor mu? Ay öldürmesin.
Hayırdır hanımlar?
Öykünün evlilik şokundan bahsediyorduk.
Aa doğru ya. Seni tebrik etmeyi unuttuk. Mutluluklar dilerim.
Ay hayır lütfen. Lütfen ben sizinle böyle bir şey olmuş gibi konuşamam ama olmaz. Ne güzel ya siz böyle hiç etkilenmemiş gibi duruyorsunuz. Ama Ayaz perişan oldu. Neden daha önce bunu söylemediniz Ayaz'a? Ya keşke gerçeği başkalarından değil de sizden ya da Önem Hanım'dan duysaydı.
O kararı ben Önem'e bırakmıştım. O da söylememeyi tercih etti.
Ha, Önem'in hatası. Tamam, hadi Önem Hanım bir hata yaptı diyelim. Siz Ayaz'ı niye terk ettiniz? Daha bebekken hem de değil mi? Bana bunun cevabını verebilecek misiniz?
Geçmişi değiştiremeyiz. Keşke yapabilsek. Ama olmaz.
Zaten Ayaz beni kabul etmiyor.
Öykü, sen bir Ayaz'la konuşsan, herkesi bir araya getirsen, belki bir yemek bahanesiyle falan.
Boşuna uğraşıyorsunuz.
Yani bunu denemeden bilemeyiz tabii de. Acaba böyle bir şey olsa siz gelir misiniz? Onu bilmek lazım.
Efendim?
Aşkım neredesin?
Şirketteyim.
Akşama bizimkiler geliyor ya, geç kalma tamam mı?
Nereden çıktı bu yemek?
Ya daha inandırıcı olalım diyen sen değil miydin? Yeni evli çiftler ne yapar? Ailelerini yemeğe davet ederler. Hadi kapadım, çok işim var benim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.